Lisanımızdaki yozlaşmanın kadın bedenine yönelik argo ve küfürlü kullanımların en üst seviyeye ulaştığı bir dönemden geçmekteyiz. Hemen hemen her gün kadınların edep ve hayadan yoksun bir şekilde çirkin saldırılara maruz kalmalarına şahit oluyoruz. Mecralar farklı olsa da maalesef ki kullanılan dil ve yapılan saldırı biçimi asla değişmiyor. Bu alanlarda kadın bedeni üzerinden söylemler üretiliyor ve söylemler hızla çoğalarak kadına yönelik şiddetin yayılmasına sebep oluyor. Klavye gerisinde her istediğine hakaret eden ve bu durumu bir eğlence malzemesi haline dönüştüren kişiler, hastalıklı bir zihnin yansımaları. İnsana verilen düşünme ve konuşma yeteneğini aşağılayıcı, ayrımcı ve cinsiyetçi bir söyleme dönüştürmek en hafif tabirle fıtrata yapılmış bir ihanettir. Medeniyetimiz ve toplumsal değer yargılarımızla bağdaşmayan bu durum için çok öncelerden ifadesini bulan bir sözümüz var. Edep yahu. Kadın erkek ayırt etmeden kelimelerimizde bir arınma hali hepimiz için zorunlu. Bu arınma dilimize, geleceğimize, çocuklarımıza ve insanlığa olan borcumuzdur. Bu sebeple edep ve ahlak kurallarını sosyal medyada da istisnasız uygulayalım. Kadının cinsel obje olarak görülüp aşağılanmasına karşı duralım, direnelim. Aynı fikri paylaşmadığımız kişilere dahi küfredilmesine göz yummayalım. Kişinin muhatabına yüzüne karşı söyleyemediği ifadeleri klavye gerisinden yazmasına engel olalım. Her türlü paylaşımdaki küfür kısaltmalarının yayılmasına izin vermeyelim. Artık iyi örnekleri çoğaltalım. Tartışma adabını güçlendirelim. Türkçeyi doğru ve güzel kullanalım. Küfür, taciz, tehdit ve hakaret içeren paylaşımları şikayet edelim. Kadınların hiçbir ayrımcılığa maruz kalmadan inancı, bedeni, şahsiyeti ve ideolojisi üzerinden yaftalanmayacakları bir üslup oluşturmanın hepimizin ortak sorumluluğu olduğuna inanıyoruz. Bu inançla hep birlikte vereceğimiz bu mücadele sonunda kadın bedeni ve kimliği üzerinden üretilen çirkin söylemlerin son bulmasını ümit ediyoruz.